Merhaba arkadaşlar, biz bugün Zeynepgil'e geldik misafir olmaya. Şimdi biz oyun oynayacağız.
Sen bugün Zeynep'le oyun oynayacaksın. Bugün Zeynep'e misafir olarak geldin.
Ben de, ben de oynayacağım.
Tabii ki Zümra da misafir olarak geldi. Zeynep, evet Zeynep'i tanıyalım. Zeynep merhabalar.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Sen de o. Sen de onu mu buldun? Tamam, sen de onunla oyna. Evet Zeynep bugün bize neler hazırlamış. Şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Aa, çok güzel bir oyuncak buradaymış. Bu oyuncağın adı ne Zeynep? Bu, bu neymiş?
Niloya. Niloya.
Niloya. Bu Niloya konuşuyor mu? Merhabalar, merhabalar. Zümra merhaba. Sana da merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Evet, bu Niloya çok güzel.
Merhaba.
Niloya'nın ütü masasının üzerinde ne işi var? Aa, çok güzel bir ütüymüş bu da. Bu senin ütün mü Zeynep?
Evet.
Bu senin ütün. Bununla ne ütülüyorsun?
Kıyafet.
Kimlerin kıyafetlerini ütülüyorsun?
Tabii ki Barbie'nin gerçek kıyafetler.
Barbie'nin gerçek kıyafetlerini bu ütüyle ütülüyorsun. Çok güzel, evet. Bu da ütü masamız. Ömer Halis o arada yaramazlığına devam ediyor. Bum bum bum. Selman. Selman bugün sana göre pek oyuncak yok. Hep kız kız çocukların oyuncakları var ama sen de bugün bu, bu şekilde idare edeceksin. Bir şey olmaz, tamam mı oğlum?
Ben de ben
Sen de şu oyuncaklarla oynayacaksın. Evet, sen de bu peluşlarla oynayacaksın. Oo, burada bir sürü oyuncak varmış. Bu neymiş? Bu tavşan mı?
Evet.
Tavşan. Aa, tavşanlar nasıl davranıyor? Tavşanlar nasıl koşuyor? Tıp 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 bu şekilde mi?
Evet ama bir şey diyeceğim.
Bu neymiş?
Bunun adı ne?
Bu da at mı?
Bir şey diyeceğim. Atlar böyle koşuyor.
Tamam, bir şey söyleyecekmiş Zeynep, bir şey söyleyecekmiş.
Bak. Atlar böyle koşuyor.
Söyle bakalım.
Bakın, bakın. Bu da, bu da, bu da, bu da kokla.
Evet. Bu da kukla. Bu kukla.
Bak, bak. Bunun adı ne biliyor musun?
Evet.
Tav tavşan.
Onun adı ne? Bu neymiş? Tavşan.
O değil. Bu, bu tavşan. Bu da ayı. Bu da ayı.
Bu da ayı. Bu da ayıcık. Evet.
Bu da ayı.
Aa, burada çok değişik bir şey varmış. Bu neymiş?
Bu mutfak eşyaları ben emekçiyim.
Aa, bu neymiş? Bu neymiş?
Ben emekçiyim.
Aa, düşürdünüz. Bak bak düşüreceksiniz. Biraz yavaş olalım. Evet.
Bakın bu da kedi.
Bu neymiş? Aa, aa, çok. Bu çalışıyormuş. Bu ne oluyor? Bu fırın mı?
Hı hı.
Yemekler mi yapacağız bunda?
Hı hı.
Zeynep sen bunda yemekler mi yapıyorsun?
Evet.
Aa, çok güzel bir fırın.
Ben emekçiyim.
Evet bakalım bugün bugün içine ne koyacağız?
Bak, bakın.
Evet. Çok güzel.
Yanıyor.
Çok güzel bir fırınımız.
Ve yemek.
Ne? İçine iyi bir şey mi koydunuz? Ne bu?
Dur, dur, dur elime.
Bu ne? Bu ne? Bunu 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 pişirecek miyiz? Bu pişirilecek mi? Çok güzel, evet. Şöyle fırınımızın içine koyalım. Ömer Halis, Ömer Halis. Evet, onu hadi fırının içine koyalım.
Bunu da koyalım, ekmeği de koyalım.
Bak. Aa, çok güzel tabaklar varmış burada. Evet, şu anda yemeklerimizi fırınlarımızın içine koyuyoruz. E, fırınımızın içine yemeklerimizi koyduk. Ve Ömer Halis tabii ki fırınımızı çalıştırdı. Yemeğimiz biraz sonra pişecek. Hep beraber yiyeceğiz.
Evet.
Bu neymiş? Bu neymiş? Bunlar bakayım.
Ay, işte o da
Makine.
Bu da makinaymış.
Hı hı.
Bu, bu ne makinası? Çamaşır makinesi mi?
Hı hı.
Evet, bu ne?
Ay gel mama ya.
Burası neresi? Burası da mutfak lavabosu mu?
Burası da
Bu da mutfak lavabosu, evet.
Mutfak, mutfak arabası değil. O, o sadece yıkanacak e, e, yemekleri, e, e, tabakları yıkıyorlar bak.
Bum bum. Bum bum.
Evet, bur evet buradan yıkıyoruz.
Tabakları yıkadım ve bunları yıkadım.
Buradan da duruluyoruz. Öyle mi? Tamam, çok güzel.
Hayır, bu mutfak.
Bu mutfak.
Mama ya. Hı.
Evet, bu da mutfak.
Dur, bu da bu da dost dolabı.
Bu da ne? Bu da buzdolabı.
Hı hı.
Buzdolabı.
Burada da bak bir şeyler koyuyorum.
Buz. Aa, çok güzel şeyler varmış.
Sütlerim var.
İçeceklerimiz varmış.
Hı.
Bu da çok güzel içecekler varmış buzdolabının içinde. Aa, aa, bak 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 bak.
Bu da patates. Bu da patates.
Bu da patates. Patates mi o?
Evet.
Evet, burada kolamız varmış.
Yardım edin, birisi yardım etsin.
İçinde içinde kolamız var. Aa, bu ne?
Birisi yardım. Süt, süt.
Bu ne? Süt mü?
Bu süt.
Çok güzel bir süt varmış dolabımızın içinde.
Zeynep. Zeynep, bana yardım eder misin?
Evet. Şurada dolabımızın şöyle alt tarafına bakıyorum. Burada bir sürü et var.